Of.
İyi misin?
Ya oğlum iyiyim de bu sabahın şeyine geldik ya.
Sen uyumadan mı geldin?
Öğlen mi saat kaç? Oğlum midem bana <coughs> verdi bir şey yok. Sen! <coughs> Oğlum çırçıl mırçıl koy oğlum bir şey ya. Koy oğlum bir şey şuraya ya. Limonu, tuzu bol da. Ne yapıyoruz oğlum?
Sen bayağıdır böyle gelmiyordun, ne oldu?
Oğlum evet bugün akşam çok şey oldu. Abidir abidir oğlum işim var dedim. Aşk olsun ya. Başka bomboş bir hasik. Çok kötü oldu ya. Tamam oğlum neyse yine vuralım ya.
Evet.
Ben böyle aa, üslup bilmeyen, içme bilmeyen insanları ya. O, uymuyordum ben onlara ne güzel böyle. Ben kafa sınırın işi böyle olacak neyse ya. Hadi ekmeğini vuralım da bir kendimize gelelim ya.
Evet, Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet derya biz olduk. Derya, dertler derya olmuş. Dertler derya. Ben de bir sandal.
Sancı.
Sandal oğlum der, dert denizinde sandal.
Sandal.
Dertler derya olmuş. Ben de bir sandal savruldum duruyorum falan gidiyor.
Evet.
Evet neyse ne mum gibi yandık, dibimiz e, yaktık falan. Neymiş bugün konumuz?
Evet, bugünkü konumuz mitoloji türleri.
Mitolojiler.
Evet.
Mitoloji. Oğlum mitoloji anlatırız. Mitoloji de anlatırız.
Evet.
Şöyle denilir. Bir sürü sürü mitolojiler işte yok kuzey mitoloji, Hintler, antik Yunan.
Hintler var, Mısır var.
Asıl var var. Bir sürü asıl antik Yunan aslı gibidir.
Evet, Antik Yunan. Evet.
Onu da hemen anlatalım oğlum. Mitoloji dediğin ne hemen. Oğlum antik Yunan'da bir sürü Zeus başta olmak üzere baş şey.
Evet, insanlar bilmediği güçlere bir takım e, isimler vererek onları ta...
Ya neyse neyse bir sürü yeraltı ölüm tanrısı hadisi var. Güzellik Afrodit, savaş tanrısı bilmem ne var. O onu şey yapıyor, o onu arkadan şey yapıyor, o onu gibi falan da tamam.
Evet.
Her, oğlum her zaman da benden her şeyi beklemeyin ya.
Evet.
Kafam ağrıyor işte anlattık mitoloji falan filan bilmem ne. Kaç zamandır biz ders veriyoruz. Aylar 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 olmuş bilmem ne olmuş.
Evet.
E, e, burada biz sanki eşeğe anlatıyoruz anlatıyoruz. Acaba nereye gidiyor bu anlattıklarımız? Bu kulağınızdan çıkıp öbür kulaklarınızdan haydi yallah yallah mı oluyor?
Bu buraya.
Çıkarın kağıtları defterleri. Sınav yapacağım. Sınav yapacağım. Herkes çıkarsın.
Evet.
Yanındakiyle konuşmayı kes. Yanındakiyle konuşmayı kes. Herkes kağıt olmayan yanından kağıt alsın, bir şey yapsın. Sınav yapacağım. Yazılı sınav. Yeter artık.
Tamam.
Bakalım nereye kadar gelmiş. Aylardır ne anlattık, ne konuştuk. Öyle değil mi abileri?
Evet. E, evet.
Ha, evet, herkes çıkarsın.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Soru bir. Yazın bakayım.
<clears throat> Evet, soru bir.
Soru bir. Başta bu senin en başın müfrezatın başından anlatacağız.
En baştan.
En baştan oğlum bu bu şeyi anlatmış. Yapay zeka. İrdelemiştik biz böyle.
Evet.
Orada yapay zekada en önemli şeyi soralım aklımıza kalan.
Evet.
Bu Elara. Şey, Elara mıydı?
E, yolculuğa çıkan Elara vardı değil mi?
Elara, Prenses Elara sikirli bir eşekle karşılaşıyordu.
Evet.
Anlattık bunların hepsini.
Evet.
Sikirli eşek Elara'yı hangi yönlerden geliştiriyordu? Hangi yönlerden geliştirmişti?
E, şık
Sikirli eşek Elara'yı nasıl geliştiriyordu? Sebepleriyle sonuç.
se, e, el
Sebepleriyle ya sonuçları yazın.
se, seçenek yok.
Şu sebepten seçenek yok.
Yazılı yapıyoruz.
Yazılı, kimisi seçenek, kimisi seçeneksiz. Sonra bir bu
Sihirli eşek.
sikirli.
Sihirli. Evet.
Sikirli eşek. Elara'ya nasıl nasıl kişisel, kişisel gelişimlerine olur.
Yardımcı oluyordu. Hangi konuda? Ee,
Evet, soru bir.
evet.
İki. Herkes yazacak. İkinci soruya geçiyoruz.
Tamam, iki. Evet.
Bu ne anlatmıştık? İyi kilerin mi vardı senin?
İyi kilerim, keşkelerim adlı bir çalışmamız var.
Ha, biz bunları anlattık. Nihat abiniz lar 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 anlattı. İyi kilerimiz var. Bir de neyimiz vardı? Keşke sandıklarımız mı vardı?
Keşkelerim. Evet.
Keşke sandığına kitlediğimiz, kaldırdığımız şey nedir? Örnek vermiştik.
Evet. E, genelde örnekleriyle el yazısı istiyoruz.
El yazısıyla nakış gibi istiyorum, dantel gibi yazısı istiyorum.
Evet. Evet.
Gidiş yolunda puan belki veririm, belki vermem.
Evet.
Kafa yapıma göre. Soru üç! Yanındakine bakma! Önüne bak! Üçüncü soruyu soralım.
Evet.
Evet, şey vardı. İyi kilerim, keşkelerim. Ha, bir ortamda gittiniz, bir ortama bak, bunu, bunu detaylı anlatmıştık Nihat abisi.
E, hangisi? Ben anlamıyorum hemen.
Gittiniz ortama, dediniz ki ya benim iyikilerim var, benim vay, vay keşke sandığım var derseniz ortamda nasıl anılırsınız?
A. Hoş karşılanmazsınız.
Mesela şık verelim, ortamda şeydi.
Tamam.
Mesela aa, şu ak akıllı bir adam olarak alınabilirsiniz.
A. Ha. Akıllı. B.
B, akılsız bir adam.
Akılsız.
C, dal olarak anılırsınız. Şıklı sorduk bunu.
Tamam, peki.
Bazı şıklı. Evet. Soru geçiyoruz. Esnafları anlattık oğlum. Çeşit, esnaf çeşitlerini yazın.
Esnaf.
Hepsini nedir ne değildir, kaç kısma ayrıldı. Esnaf çeşitlerini yazsınlar.
Ri kaça ayrılır?
Boşa mı anlattık esnaflarımızı?
Burada seçenek yok.
Tamam.
Bunu uzun uzun anlatabilirsiniz. Evet.
Anlatacaklar. Burada gidiş yollarınıza puan verebilir. Nihat abiniz asistanım olarak okuyacak.
Ben mi okuyacağım sınavda? Tamam.
Kimisiniz? Evet oğlum, ben benden siz.
O zaman sonrasında bir cevap anahtarı hazırlayalım mı?
Tamam.
Hazırlarız, tamam.
Evet.
Hazırlarız. Kim konuklarla gelmişti? Volkan Öge gelmişti.
Evet.
Bir masal anlatmıştık Volkan Öge'yle.
Volkan Öge'nin anlattığı masalda.
Ha, masalda e, o masal tırtılla mırtıl mıydı?
Evet.
Mırtılcıkla tombulcuk neyse. Hangi e, yönetmenimizin filmine doğru gitmişti?
Evet.
Masal gibi başlamıştı. Tırtılla mırtıl birbirini mi bir şey.
Hayır. E,
Ha, o neye dönüşmüş? Hangi bir ünlü yönetmenimizin filmlerine mi dönüşmüş?
tamam, buradan da yine seçenek mi? Evet.
Seçen kafadan yazsınlar. Yaz. A. Nuri.
<laughs> Nuri mi?
Nuri.
A.
B.
Nuri.
Bilge.
<laughs> Bilge peki.
C. Ceylan.
Ceylan evet.
D. Zeki Demirkubuz.
<laughs>
B. Tamam mı?
Tamam abi.
Şıklı da gittik. İlk başka konuk kim geldiydi?
Ee, şey geldi, İlker Hoca geldi.
İyi, evet. İlk, İlker Hoca Profesör Ordun'u muydu?
Değil abi, yönetmen.
İlker Hoca'yı neresinden bıçakladım? Ne, neresinden? O, santimiyle falan da yazsınlar.
Bıçak. Tamam. Ee, hangi alet kullanıldı?
Hangi neyler aletli nasıl cezai cezai müeddede o müeddede olmadan nasıl o şey yaptım şey neresinden gibisin ha?
Detaylı olarak e... <laughs> evet.
Evet.
Evet. Tamam.
Devam edelim.
Yedi. Yedinci soruya geldik.
Fantastik şey, şey anlattık mı? Fantastik yaratıklar.
Evet, anlattık.
Soruyorum. Zengin vampirlerle fakir vampirlerin farkları nedenleriyle sebepleriyle yazsınlar.
Farkları
Fakir vampirler nasıl oluyor? Zengin vampir ayrışma noktaları bile.
şey gibi yapalım mı? Farkları nelerdir? E, nerelerden anlarız? Tartış.
Evet, evet. Ah, tamam.
Evet.
Rahatladım.
Evet.
Soruyorum. on rubleye ne alınır? Ev mi, palto mu? Anlarsın.
Ev mi?
Ev mi alınır on rubleye, palto mu?
Palto mu? Evet.
Ne, mesela ev alınır. Buna sıfır puan veririm. Ev alınır çünkü şöyle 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 ev alınır.
Yani şu tarihte on rubleniz varsa ev, ama şu tarihteyseniz palto gibi cevaplayabilirsiniz.
on ruble şöyle şöyle gibi gibisin ya gibisin evet öyle.
Evet.
Devam ediyoruz, hızlanalım biraz. Bu yılbaşında anlattık mıydı?
Evet.
Kolay soralım. Yılbaşında ne içilmez? Tek cevap, karıştırmadan yazın. Gidiş yoluna puan yok. Yılbaşında ne içilmez?
Ne içilmez.
Tam tarifli yazsınlar.
Tamam.
Tam tarifli.
Tam tarifle, detaylı.
Şu içilmez değil. Şu renkte şu içilmez gibisin. Neyse. Devam edelim.
Evet, onuncu sorumuz.
Şey anlattı. Gök bilimi mi ne? Onu da soralım oğlum.
Gökbilimi mi?
Astroloji. Ha, Merve ile aşk hayatı aynı paralellikte giden gen uçağında.
Merve ile burçdaş olan gibi olur mu?
Ee, yani aynı meridyen krallığı diyecektim bilimsel olarak. Halk dilinde burçtaş. Merve ile burçtaş olan ama aşk hayatı aynı paralellikte gitmeyen bakkal esnafının adı nedir?
Dikkat sorusu oğlum. Dikkat sorusu.
Esnafının adı. Ben hatırlıyorum. Evet.
İşte bak bak Nihat abiniz boşa mı hoca oldu? Adam boşa mı hoca oldu? Hepsini bunların kafasını cevaplayabilirse bir adam hoca.
Evet.
Bravo hocam. Başka ne soralım?
Estağfurullah hocam.
Korku anlat dedik seninle.
Ee, ama orada bir canlandırma yaptın istiyorsan.
Onu isteyelim. Fiziki bir şey de yapalım.
Vi- video mu atsınlar?
Korku film ögelerin video. Korku türü bir şöyledir e, öğretmenim, bir de böyledir öğretmenim. Siz gösterdiğiniz gibisini videoyla atsınlar.
Tamam. Tamam, video olarak e,
Videolu korkular böyledir. Anlat oğlum. Evet. Ha, en son konuğumuz kimdi?
Özgür Turan.
Özgür Turan. Şimdi dikkatli yazın. İyi misin Nihat? Ay, tutturamadım.
İyiyim iyiyim abi. Ha?
Bir sarılalım ya.
<laughs>
Bir Nihat abinizle... Bu, bu, bu abinizi iyi dinlediniz mi? Bu her şeyi anlar. Ben anlatırım abiniz aman abi yaman abi falan der toparlar.
Evet.
Bu olmazsa biz ne cezalar cezalar yemiştik, soruşturmalar yemiştik.
Evet.
Nihat abiniz her şeyi kollar.
Evet.
Adam adam adamın adam.
A, estağfurullah abi.
Ya öyle. Soralım Özgür Turan'ı soralım. Matematikle Özgür Turan karışık soralım.
Evet. Matematik ve öz...
Biri zayıf. Deniz Göktaş gibi birini hayal etsinler.
Bir zayıf.
Biri normal, benim gibi.
Bir normal.
Bir de şişko kocaman Özgür Turan gibi.
Bir e, kilolu.
Üç kişi. Karışık ızgara sonrası tatlı yemek istiyorlar, katmer. Kaç katmer söylerlerse herkes tamamen doymuş olarak tatlı yiyecekler.
Kaç katmer? Bu biraz şey e, derinlikli bir soru oldu.
Derinlikli soru oğlum.
Evet, e, katmer.
Derinlikli soru.
Evet.
Yani herkes kafadan şey, üç kat bir her birinde bir kat. Değil oğlum, onun bir hesabı vardır.
Evet, onun hesabını da detaylı formüllü istiyoruz değil mi?
Din... İstiyoruz oğlum, boşa mı anlattık onu. Bravo Nihat'ım.
Estağfurullah abi.
Canım benim.
Evet.
Evet devam edelim. He-Man. He-Man masalını da anlattık.
Evet, anlattık He-Man.
Dönüşüyordu kılıncını çekip.
Evet.
Bu He-Man şiveliydi ama şiveli şekilde söylüyordu.
Dönüşürken, evet, dönüşürken ne?
Şiveli şekilde söylemini yazsınlar mı ne işte. Ma evet madem masalları da iyi dinleyin.
Dönüşme cümlesi.
Boşa ağzınızı ayırmayın. Niye anlatıyoruz? Nasrettin Hoca'yı anlattıydık. Eşyayla bunlar bir yere gitmişlerdi de bir şakaları vardı. Revize edilen şakaları.
Ha, Nasrettin Hoca'nın revize edilen şakası hangisidir?
Şakası. Bravo. Güzel toparladın. Güzel toparladın.
Estağfurullah abi, ne demek?
Evet öyle. Evet gene Nasrettin Hoca'dan bir soru da. Kırk haramilerin tercih ettiği şifa merkezinin adı.
Peki. Terk ettiği.
Tercih ettiği.
Tercih ettiği. Tamam. Beş.
Ve ondan sonra önemli bir soru.
Evet.
Önemli bir soru. Bunu iyice anlattım. Geçmiş yıllarda da anlattım. Günümüzde de anlattım falan. İyi içici olmanın şartları nelerdir? Unuttuğumuz var mı oğlum? Her şeyi anlattık. Kuantum fiziği anlattık. Oğlum ha!
Ha! Kuantum fiziği anlattık biz oğlum. Kuantumu daha siz cümle içinde kullanmazken biz anlattık kuantumu. Konuklarıyla anlattık. Ne dedik? CERN'de, CERN'de nasıl flörtleşilir?
Ee, tamam, evet.
Yazsınlar onu. Evet. Tamam güzel.
Ee,
Tamam bitti sorularımız şimdilik bu kadar.
tamam. Ee, puanlarıyla birlikte biz yayınlarız zaten.
E, cevap anahtarını hocanızı ayarlar. Öyle sonradan sınavdan sonra yanıma gelip hocam ben yetmiş bekliyordum otuz beş aldım falan derim ki kağıdınıza bir daha bakalım oğlum. O otuz beşten de düşebilir diyebilirim ha.
Evet.
Bunlar ilk, ilk dönem sınavları, bir de yazın sonunda yapacağız. Kim geçti kim kaldı hepsini göreceğiz.
Evet.
Evet tamam. Süreniz tamamlandı o zaman herkes tamam, soruları birbirinize bakmak yok. Haftaya istiyoruz falan evet. Masal var mıydı masal?
Ee, sınav.
Masal ama ling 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 yapalım.
Masal saati. Ling ling ling.
S- sınav filmini mi? Caner Özyurt Atina'ya gidin Caner Özyurtlu'yla Van Damme Van Damme oynamıştı.
Evet.
İsmail Hacıoğlu falan oynamıştı. Bunlar sınav sorusunu çalacaklar da vay.
Evet.
Bir...
Başarısız bir grup öğrenci sınava hazırlanmak yerine soruları çalmanın daha mantıklı olduğuna karar verirler, değil mi?
He. Gibi oluyordu. Onu çalamayıp da ya yurt dışından karateci getirelim deyip Van Damme'ı mı çağırıyorlardı?
Evet, Van Damme'ı çağırıyorlar. Onu karşı...
Van Damme'ı çağırıyorlardı. Nasıl olduysa Van Damme de ağır işsizlik döneminde kabul edip gelmiş buraları derken derken bir şey bir şey ya, ya bu şey olmuştu ya. Van Damme Caner Özyurtlu'ya küsmüştü. Sen kimsin lan sen Van Damme?
Küsmüş müydü?
Sen kimsin de Caner Özyurtlu adamı sündük buldun bilmem ne yaptın küsüyorsun. Ne oluyor yani? Niye küsüyor oğlum Caner Özyurtlu'ya?
Şey dersi veriyordu ya hani bu böyle olmaz, ders çalışmaz.
Hayır oğlum gerçek hayatta da küsmüşler.
Ee, onu bilmiyorum.
Küsmüş ha, niye küsüyorsun oğlum? Sen kimsin şimdi? Bacaklarını artık ayıramıyorsun da.
Evet.
Küsmeyecek. Kimse kimseye küsmeyecek.
Evet, küslük yok.
Küsmeyeceksiniz. Küslük yok. Barış olacak. Biz Nihat abinize bakın ne, ne biçimde neler yaşadık biz ya. Kimlerle kimlerle neler yaşadık Nihat abinizle ama küsmedik.
Ne? Evet.
Yeri geldi ona ben şey yaptım, yeri geldi o bana, ne yeri geldi her şeyi yaptık yani.
Evet.
Tamam. Çorba mı içelim?
Abi bir sarımsaklı bir şey sana.
Bir sarımsaklı, sarımsaklı şeyler içelim haydi.
Abi iyi misin?
Bu